Bugün Roblox nasıl açılır onu göstereceğim.
Yaparız. Sen ne dersin?
V P N'ye giriyoruz. Şuradan.
Kutlama yapmaya geldik.
Şuradan bağlana basıyoruz.
Sen de amma naz yaptın. Benim de hafta sonu var. Onu da uyuyarak
Tamam mı? Sonra buraya giriyoruz. Roblox diyoruz.
Geç kalma, sakın uyuyakalma bak. Tamam. Hanım, buyurun kimliğiniz ve anahtarınız. İyi istirahatler diliyorum.
Ve
Leyla Hanım, sizinki de hazır.
ne oluyor?
İyi istirahatler. Teşekkür ederim. Rıza? Rıza, biz geldik otele. Sen nasılsın?
İyiyim canım, iyiyim. Şirketteyim. Toplantıdayım canım.
İyi o zaman, çok fazla vaktini almayayım ben Benim geldiğimi
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar açıldı ama şöyle yapalım. Bakın açıldı. Arkadaşlar bu arada
İyi akşamlar.
benim hesabım maalesef gitti. O yüzden Eymen'in hesabında kalmak zorundayım artık. Zorunda kaldım bakın. Burada hiçbir şey yok. Hesap yok. Sadece Eymen Baba Piro var.
Bir de bana söylüyor geç kalma çabuk gel diye.
O yüzden bu hesaptayım. Bana özelenler bu, bu videodan hemen aşağıdaki linkten şey aşağıdaki link demişim. Şeyden abone olma butonundan ücretsiz bedava abone olsun.
Öyleydi.